Kuzen.
Ozan, nasıl durumlar?
Asayiş Berkemal.
Aynen. Bundan sonra sen de artık. Hadi göreyim seni kuzen. Biz kaçıyoruz.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz, haberleşiriz.
Eyvallah. Eyvallah.
Aslanım hadi hazırlanalım biz de. Kuzum sen içeri gelmiyor musun?
Yok teyze hoş, ben çayımı içeyim sonra gelirim.
Yasemin iki bardak alsaydın eline şuradan.
Tamam çok kızdım. Çok kızdım biliyorum. Ama hiç mi özlemedin ya? Hiç mi?
Çok özledim.
Ee? Aa tövbe tövbe. Delirdim galiba.
Delirmek iyidir.
Bora?
Galiba Bora. Yani hala Bora.
Ne işin var senin burada? Azarlamaya doymadın mı? Keşke şunları da deseydim deyip yeni şeyler mi geldi aklına? Onları söylemeye mi geldin? O zaman söyle. Sonra da git, içinde kalmasın.
Hiç değişmemişsin Ada. Hiç.
Ne olacaktı? 6 ayda ne değişecekti? Saç tırnaklar mı düşecekti? O kadar da değil. Aşkımızdan ölmüyoruz herhalde. Hayat devam ediyor bir şekilde.
Benimki etmiyor. Yani sensiz etmiyor.
Nasıl yani?
Sana hayatımdan git demiştim.
Evet dedim. Ben de sözünü dinledim. Gittim.
Giderken neden hayatımı da yanımda götürdün? Ada. Ada bak ben aşktan kaçtım hep. Çünkü bir kere canım yandı. Kaçtım.
Ama aşk sevgiyse, güçlüyse kaçamıyormuşsun. Sabah kalkıyorum. Sabah kalkıyorum, Hanife enerji içeceğimi hazırlıyor, kulağıma eğiliyor anneme duyurmadan. Diyor ki, Ada Hanım'ın tarifinden yaptım. Şirkete giriyorum. Odamda hala masam. Terasta, kafede, temizlik odasında, her yerde sen varsın Ada. Ya kokunu bırakmışsın ya da gözlerini. Ada, bak ben kalabalıklar içindeki Robinson'dum. Bilirsin ya işte. Robinson'un bir adaya ihtiyacı var. Ben bana geri dön demiyorum. Adamı bana geri ver diyorum.
Gelen geçen gemilere el sallamak yok ama.
Hiç sallamadım ki.
Doğru. Annenle?
Annemler. Merak etme. Annemler de anladılar. Sensiz olamayacağım. Ada. Öpüşmemiz gereken konular var.
Baktığım her yerde seni gördüğüm an mı başladı bu aşk? Yoksa hep orada mıydın bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Bahtımın peşine sürüklenirken gerçek aşka rastladım. Şimdi kendi hikayemizi okuma zamanı sevgilim. Seninle büyüyeceğim, yaşlanacağım, yeniden doğacağım. Çocuk olacağım. Her şeyi birlikte, omuz omuza yaşayacağız. Sevdiğim, dünya durana dek. Seni çok seviyorum.
Siz Ada Tözün, Bora Doğru Söz'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Bora Doğru Söz, Ada Tözün'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Kız, kız at. At çiçeği bana. At çiçeği bana tara. At kızım tam bana at. Sen çık çık şuradan. Sen niye alıyorsun bunu? Çık bakayım benim aklım benim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.